<laughs> Balicim, motherfucker wake, balicim. Tamam ama sen orospuşun, pinomuşun, kötü MC'sin. Mutlu musun, mesutmuşun, götün tekisin. Baliciydim abiciğim zamanında. Seni anneciğin yıkıyordu kazanında. Biz bu boku yaşıyorduk iyiliklerin erek. Ben baliciydim, sen de sidikli bir bebek. FK bir onu karşınızda. Eli ayağı titriyor idolü karşısında. Kim onun yanındaysa döner benim tarafıma, benim tarafım. Tarafı rapin tarafına. Aslan Türk ne oldu hayata küstün. Sanki başbakan misali attan düştün. <laughs> Şeyşah yaptı kürsüyü, şimdi birincilik kürsüsü bekler beni yo. Dinle benim raplerim en iyi.
Yeah.